Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kombin yapma oyunu oynuyoruz. Şimdi başlıyoruz. Acaba nasıl olacak? Şu çok hızlı bakın, o kadar havalılar ki. Of. Tırnaklarıma bakın. Of of of. Aa, ne olmuş? Birinci Alya Şengündüz. Çekilin. Birinci ben. Allah. Koş koş koş. Ay, orası VIP. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Oo. Şunu alalım ilk önce. Ya bu neden böyle? Şu rengi getirelim. Ama neden böyle? Haksızlık. <laughs> Aha, şimdi gitti. Bu bir lilaya falan getirdi. Yok ya, bu olmadı. Nereden kapatıyoruz bunu? Allah, kapatamıyorum. Ha. Şimdi üstüme şunu alacağım arkadaşlar. Bakın şunu. Hop. Alıyoruz ve şu rengi getiriyoruz. Ya da şu rengi. Tamam. Hemen ten rengimizi yapalım. Allah'ım yarabbim. Allah. O burada elbiseler de varmış. Ben bunu kaçırdım. Tamam. Topuklu ayakkabı. Oo, çok iyi oldu. Ama ten rengimi değiştirmem lazım ilk önce. Hah. Tamam. Bu olabilir. Ten rengimizi nereden değiştireceğiz ama? Bu da var. Aa, etekleri de yapalım. Etekleri yapalım bence ya. Bu etek şöyle olsun. Şu diğeri çıkartayım. Diğerini çıkartalım. Oo, çok havalı oldu arkadaşlar. Ama ben şeyimi nereden yapacağım ya? Ten rengimi nereden seçeceğim? Ve saçlarım yok. Saçlarım yok. <laughs> Ay valla. Arkadaşlar ten rengi nereden yapılıyor? Onu bulamadım. Bu ne? Ha, buradaymış. Sonunda öğrendim yıllar sonra. Öğrenen ben arkadaşlar. Şu çok güzelmiş. Ben bunu alacağım. Şu rengi getirelim. Şu yüzümü de değiştireceğim ben ya. Çok kötü duruyor. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Yok. Hayır. Erkek yüzü, erkek yüzü, erkek yüzü. Aha tamamdır. Başka da ne ekleyebilirim? Aha. Şu gözlük. O yakıştı. Siyaha boyatalım. Aha tamam. <coughs> Çanta nerede? Çanta yok. Ay neyse ya. Aa buradaymış. Oh, rengarenk bir kombin yaptık. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Çok iyi oldu bunlar da. Oo, çok iyi. Şuna bakın. Of. Donduk kaldık şimdi ne yapacağız? <laughs> Aha geliyoruz. Hop. Bunlar kim? Bu kim? Oo, bu biraz havalı olmuş ama yine de 2. <laughs> Puanlarını şu saçından kırdım. Ve yüzünden. Bu kim? Oo, bu çok iyi olmuş dermişim. <laughs> Ama yine de emeğini almayalım, 2 veriyorum.
Hadi bakalım. Bu kim? <laughs> Aa, bu ressam gibi yapmış ama hepsinden kalıyorum bir. Bir de kalıyorum. S. Oo, bu bak güzel olmuş arkadaşlar. Beğendiyseniz siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir 3 vereyim hadi. Ama yüzünden ve şundan kırdım. Aa, bu kim? Saçına bir puan veriyorum ya. Ellerine ne olmuş onun? Bakalım kim geliyor? Oo. Ama mosmor yapmış ya. Bu mosmor yapmış. Ama şu üstünü beğendim. O yüzden 1 veriyorum. <laughs> O kadar da 2 vereyim. Saçını da beğendim çünkü. Hadi ya ne zaman biz geleceğiz? Selin Kaya'ymış bu da. Ben buna hiçbir puan vermedim. <laughs> Abi bakın bu benim. <laughs> 5 verin, 5 verin. <laughs> Rengarenk bir kombin yaptım arkadaşlar. Beğendiyseniz siz de yorumlara atmayı unutmayın. Ya. <laughs> Kol çantası ya yanlışlıkla oldu. Tamam. O zaman bir 3 verebiliriz hadi. Yani 2. <laughs> Burada bir tek Türk ben ve Ayten böyle. Aa, beni niye seçmediniz? Ben kaçım? Ya nasıl 16? Ay nasıl 6 olabiliyorum? Arkadaşlar şuna bakar mısın? Şu kombine kim 16 veriyor ya?
Şu kombine bakın. Çok iyi değil mi? Tırnaklara bakın. Tabii bacağından geçmiş ama olsun. <laughs> En düzgün bu kombini yapabilirdim kardeşim. En büyük. En büyük Alya Şengündüz. Birinciyim. <laughs> Ne haber çıplak? <laughs> Yalnız bu kız da çok iyi olmuştu. Şimdi karakterimize bir sıfırlayalım. Hop, tamamdır. Şimdi asıl gelelim şimdiye. Ben şunu alacağım. Ve şu renk yapacağım. Tamam. Şimdi üstümü seçeyim. Üstümü hangisi yapacağım? Çok kararsız kaldım. Aha, ben ne yapacağımı biliyorum. Şu elbise alacağım arkadaşlar. Şu elbiseler olur mu ki? Oo, çok iyi. Değilmiş. Şu eteği alacağım arkadaşlar. Ve şu üstü alacağım yine. Yok bu şey almasam ya. Neyse ben bu üstü alacağım. Ve etek alacağım. Etekler neredeydi? Ya hep de burayı unutuyorum ya. Aa. Bak burada da şey varmış. Ay oyun kastı az önce arkadaşlar. Oo, çok iyi gözüküyor. Bunu bir maviye boyayalım. Ay mavi. Açık mavi nasıl oluyor ya? Hop. Tamam. Üstüm böyle. Saçımı yapalım şimdi. Şimdi saçıma geldik. Oo.
Kafayı
Yok bu da olmaz. Böyle güzel bir saç seç. Aa, ne oluyor ya? Şöyle arkadan nasıl duruyor? Yok. Ya da bu olabilir. Tamam bu olsun. Bu ne? Bakayım. Aa, bu da güzelmiş artık. Ya bu ne ya?
Ay bu ne? Bu ne ya? Ah bu giy. Ay giy dedim ya. Ye. Hemen gidip bir şey yapalım. Neredeydi o ya? Ha. Şuradan çanta seçelim. Ay yok. Oradan çanta olmuyormuş. Arkadaşlar biraz da hızlı olmaya çalışıyorum. Tamam. Şu yüzüğü alacağım. Yüzük belli dursun biraz. Zaten gözükmüyor. Ay ayakkabılarım yok. Ayakkabılarım nerede? Ayakkabılar neredeydi? Ha burada. Hop. Hemen bir tane seçelim. Şunu da yeşile boyayalım. Tamamdır. Ne yapsak başka? Ben şu poftuklu üstü çıkaracağım. Başka bir şey alacağım arkadaşlar ya. Hop. Bunu alalım. Ay ne oluyor? Tamam arkadaşlar, bu renkte kalsın. Bizim kombinimiz oldu bence arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Ben çok beğendim. Ama şu saçımı değiştirmem gerek. Şu. Hah bu. Bu olsun. Tamamdır. Benim kombinim hazır arkadaşlar. Ay hazır dedim az önce. Hazır. Ben böyle çok bir şey yapmadım. Çok abartılı bir şey yapmadım. Tırnaklarımı yaptım. Oo, bileklik de takmıştım ya. Unutmuşum onu. Çok tarz bir kombin oldu bence arkadaşlar. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Ay diğerini gördünüz mü? <laughs> Neyse.
Oo, çok iyi olmuş bu. Dermişim arkadaşlar. Her yeri turuncu ve kırmızı sanki. Hemen bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Aynayı ayağını denk al. O ne demek ya? Şurada arkadaşlar chatte yazıyor. Chat'i kapatayım bari. Yine Selin Kaya, yine Selin Kaya. Ay vallahi şunun elbisesini hiç beğenmedim ama saçından dolayı bir puan veriyorum. Diğer hiçbir şeyini beğenmedim. Aa, ben geliyorum, ben geliyorum. Bana puan verin. <laughs> Poz yapıyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.